Sivas'ın Altınyayla ilçesi Deli İlyas beldesi Yassıpınar mahallesinde yaşayan Döndü Demiray, 25 yıl aşkındır değirmenin başında duruyor. Eşinin yoğun iş temposu nedeniyle değirmen işini üstlenen Demiray, başlarda çevreden tepkiler almasına rağmen azmi sayesinde köylünün takdirini kazandı. Değirmen işine ilk başladığında kadın ne bilir, bu iş kadın işi değil gibi sözlerle karşılaşan Demiray, eşinin desteğiyle bu zorluklara göğüs gerdi. Öğütme işlemini özenle yaparak diğer değirmenlerden ayrılan kaliteli bir ürün sunmaya özen gösterdi. Köylüler Demiray'ın öğütmüş olduğu bulgur ve onun lezzetini takdir ederek onun müşterisi oldu.
Ben bu işe, işimi çoğdu, eşim yetişemiyordu işe. Döndü, bu değirmeni sen çalıştıracaksın dedi. Dedim ki olur mu? Olur, niye olmasın? Ben değirmenin başına geçtim. Önce beni bir yadırgadılar. İşte bir kadın ne bilirmiş, işte bu iş kadının işi mi, böyle öyle böyle dediler. Ama eşim dedi ki onlar hiç, sen bu değirmenin başına geç. Sağ olsun, ben de geçtim. Bu kazın ben başına geçince kimseyi istemediler. Bu kazın döndü gelsin diye mutfakta işimi koydum koydum değirmene geldim. Bu kadar tutulacağımı hiç sanmazdım. Cenab-ı Allah da bir güç verdi. Ben de o gücü devam ettirip gidiyorum. Bu değirmenin o birleri tüyü üstünde kalıyor. Dört gülleli yapmıyor, yani dört top, dört köşe yapmıyor. O sırf o. Ben ona o kadar özen gösteriyorum, o kadar özen gösteriyorum ki iyi olsun, herkes memnun olsun diye. Ben de onları hep memnun ettim, onlar da hep memnun oldu. Böyle gidiyorlar güzelliğine. Kayınbabam burayı yapmış ben gelmeden önce. Önce amcalarım çalıştırmış, ondan sonra eşime geçti. Eşim çalıştırdı, sonra ben aldım. Öyle gidiyorum. 20 sene, 25 senedir ki buradayım.